Öptüğüm o ıslak dudakların, baktığım o derin gözlerin, kollarımda sardığım sen, çok uzaklardasın artık. Ağlasan da değişmeyecek, yalvarsan da düzelmeyecek. Bu şarkıyı son kez söyledik. Yürek söndü, gönül küstü. Hatırlasan da anıları, özlesen de yaşananları, mırıldansan da şarkımızı, yürek söndü, gönül küstü. Yudumlasan da kahveleri, baksan da fallarına, biz gerçeği sildik hayattan. Yürek söndü, gönül küstü. Mektupları okusan da, yeniden yazıp silsen de, biz şiirlerde kaldık. Yürek söndü, gönül küstü. Fotoğraflarda arasan da kaybolan yıllarımızı, albümlerde kaldı, eskidi. Yürek söndü, gönül küstü.